Başarıya giden yolda inançla, azimle ve disiplinle yürüdüler. Onlar sadece sınavı kazanmadı, inancı başarıyla taçlandırdı. L G S iki bin yirmi beşte İmam Hatip okullarından çıkan şampiyon öğrenciler İstanbul'da bir araya geldi. Hem başarılarını kutladılar hem gelecek hedeflerini konuştular.
En çok motive eden şey ülkeme bir şeyler katabilme düşüncesiydi. İmam Hatip'teki hocalarımız çok idealist hocalardı. Bizim için çok çabaladılar. Emekleri çok üzerimde sağ olsunlar. Ee, İmam Hatip olması benim için artıydı.
Çalıştım öyle okuldaki öğretmenlerimin de etkisiyle e, bol bol soru çözerek L G S'de beş yüz almayı başardım.
Önder İmam Hatipliler Derneği Başkanı Abdullah Ceylan, İmam Hatip okullarının akademik başarısını bir kez daha kanıtlayan L G S şampiyonlarını kutladı.
Türkiye yüzyılında hem İmam Hatipler adına hem ülkemiz adına çok büyük başarılara imza atacaklarına inanıyorum. Her birini canı gönülden tebrik ediyorum. Bütün gençlerimize başarılar diliyorum. Rabbim yollarını, bahtlarını açık etsin. Onları gerçekten çok seviyoruz. Onlar için çalışmaya devam edeceğiz.
Ceylan bu sonuçların hem akademik başarıyı hem ahlaki duruşu temsil etmesiyle gurur duyduğunu da belirtti.
beş yüz tam puan yapan öğrencilerimiz çift kanatlı gençler olarak yetişiyorlar. Hem İslami ilimleri alıyorlar, hem dinini, hem vatanını, hem milletini tanıyorlar. Hem de bu başarılara imza atıyorlar.
Zirveye damga vuran öğrenciler başarılarını azmin ve inancın bir sonucu olarak yorumladı.
Beni motive eden en çok şey e, bu sonda göreceğim sonuç ve ailemdi. Şimdi İmam Hatiplerle ilgili ön yargıları kırmak için özellikle ben bunu yaptığımı e, inanıyorum ve bundan dolayı çok büyük bir sevinç duyuyorum.
E, tabii ki bir sürü emeğimiz var. Hocalarımızı e, boşa çıkarmak istemedik. E, bu emekleri işte birinci olarak onurlandırmak istedim.
Aynen, süper.